Gören erkek sanıyor. Dişi olduğunu öğrenince de aklı gidiyor. Kimde böyle bir dişi var? Burası Sivas merkez. Aksaray değil. Artık Kangal'da bir numaraydık. Yüksek cüsseli köpekte de bir numarayız arkadaşlar. İsterseniz. Belki hala inanmayan var bunun dişi olduğuna. Gel bakayım. Gel. <laughs> Gelmiyor. Kemik hayranı. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Bu köpek dişi mi erkek mi? Gel. Neyse. Kemiği kemirsin.